Acemler Kavşağı'nı yüklerinden arındıracak Hayran Cadde, K beş Köprüsü ve Mudanya Kavşağı yeni bağlantı kollarında çalışmalar tamamlandı. Acemler'deki çalışmalara ilk olarak kavşak kollarındaki şerit genişletmelerle başlayan Büyükşehir Belediyesi, Hayran Cadde ile Oulu Cadde'yi tüp geçitte birbirine bağlamıştı. Devam eden hastane inşaatı karşısında on beş bin dört yüz elli metrekare alana kurulan şehir içi otobüs ve araç otopark alanıyla da bölgedeki parklanma sorununa çözüm üretilmişti. Tüm bu çalışmalarla eş zamanlı olarak yürütülen Hayran Cadde genişletme, K beş Köprüsü ve Mudanya Kavşağı bağlantı kolları imalatı da tamamlandı. İki şeritli olan Hayran Cadde, iki gidiş iki geliş olacak şekilde bordür ve trotuar düzenlemeleri, bisiklet ve yaya yürüyüş yolları, modern aydınlatmaları ve yenilenen asfalt ile ulaşım için konforlu hale getirildi. Hayran Cadde'yi yeni yapılan Mudanya Kavşağı bağlantı kollarına ulaştıracak K beş Köprüsü de tamamlanarak ulaşıma açıldı. Böylelikle Acemler Kavşağı'nın yüklerini azaltmak amacıyla projelendirilen tüm çalışmalar tamamlanarak hizmete açılmış oldu.